Merhabalar, bugün sizlere, SÜLEYMAN DEMİREL hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. SÜLEYMAN DEMİREL ya da tam adı ile Sami Süleyman Gündoğdu Demirel, Türk siyasetçi, mühendis ve devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanıdır. Isparta'nın Atabey ilçesine bağlı İslamköy'de Hacı Yahya Demirel ile Hacı Ümmühan Demirel'in oğlu olarak dünyaya geldi. Çocukluğunda çobanlık yapmıştır. İlk öğrenimini doğduğu köyde, ortaokul ve liseyi Isparta, Muğla ve Afyonkarahisar'da bitirdi. 1949'da İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden İnşaat Yüksek Mühendisi olarak mezun oldu. 1948'de Nazmiye Şener'le evlendi. 1950'de Elektrik İşleri Etüt İdaresi Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başladı. Sulama ve elektrik konularında araştırma yapmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi. Türkiye'ye dönüşünde, 1953 yılında Seyhan Barajı inşaatı başladığında proje mühendisi iken Başbakan Adnan Menderes'in dikkatini çekerek, 1954 yılında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde Barajlar Dairesi Başkanlığı'na atandı. 1955 yılında da DSİ Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Bu arada Eisenhower Vakfı'nın onu bursiyer olarak seçmesiyle yeniden ABD'ye gitti. Boğaziçi Köprüsü'nün ilk projesini hazırlayan, ABD'nin uluslararası mühendislik ve müteahhitlik firması Morrison Knudsen şirketinin Türkiye temsilciliğini üstlendi. Adnan Menderes tarafından geleceğin potansiyel bir başbakanı olarak belirlenen Demirel, 1964 yılında Adalet Partisi Genel Başkanlığına seçildi ve 1965 yılında milletvekili olmamasına rağmen İsmet İnönü hükümetini devirmeyi başardı. 1969'da ikinci kez milletvekili çoğunluğunu alarak yeniden başbakan seçildi. Enflasyonu istikrara kavuşturan ekonomik reformlarına rağmen, bütçesinin parlamento tarafından bloke edilmesinin ardından başbakanlıktan istifa etti. Ancak kısa bir süre sonra 3. hükümetini kurdu. Başbakanlığı 1971 askeri muhtırasının ardından sona erdi. Demirel, 1977'de çöken 1. Milliyetçi Cephe olarak bilinen dört partili bir hükümet kurmadan önce 1971'den 1975'e kadar muhalefetin liderliğini üstlendi. Diğer iki partiyle birlikte 1977'de 2. Milliyetçi Cephe kabinesini kurdu ve 1978'de çöktü. Demirel'in 1979'daki azınlık hükümeti 1980'de Cumhurbaşkanı seçemedi ve bu da Demirel'in siyasetten men edildiği 1980 askeri darbesine yol açtı. 1987 Anayasa referandumunda Demirel, siyasete aktif olarak katılma hakkını yeniden kazandı ve Doğru Yol Partisi'nin liderliğini üstlendi. 1991 genel seçimlerini kazandı ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile 5.
ve son dönemini başbakan olarak bir koalisyon kurdu. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ani ölümü üzerine Demirel, 1993 Cumhurbaşkanlığı seçimine itiraz etti ve ardından 2000 yılına kadar Cumhurbaşkanı oldu. Demirel, siyasi kariyeri boyunca birçok ilki gerçekleştirdi. Türkiye'nin çok partili sisteme geçtiği 1946'dan sonraki dönemde, kurduğu 7 hükümetle en çok hükümet kuran siyasetçi, Türk siyasi tarihinde İsmet İnönü ve Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra en uzun süre görev yapan başbakan, 41 yaşında başbakanlık koltuğuna oturan en genç başbakan, 40 yaşında parti genel başkanı olan en genç politikacı ve 30 yaşında bir kamu kurumuna atanan en genç genel müdür rekorlarını kırdı. 17 Haziran 2015'te hayatını kaybetti. Ölümü üzerine Türkiye'de 17 ila 19 Haziran tarihleri arasında ulusal yas ilan edildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.